Funda sormuş. Kadınlar da kadınlarla grup olarak çalışabilir demişti Mutlu Hoca. Kadınlar grup kuruyor mu kendi aralarında veya eğer kurmuyorlarsa biz nasıl ilerleyeceğiz maneviyatta? Kadınların da bayanların da bir grubu var ama bayanların çalışması erkeklerin çalışmasına biraz farklı. Nedeni de şu, doğalarımız farklı. Ne dedik biraz önce? Realitede hep iki zıt koşul var. Kadın ve erkek de iki zıt koşul. O yüzden hiçbir zaman birbirimizi anlayamayız. Çünkü iki zıt koşuldayız. O yüzden <clears throat> eşler genelde der, hanımı bir türlü anlamıyorum. Ben bir şey diyorum, o başka bir şey söylüyor. Kadınlar der yani bir türlü anlatamıyorum beyime bir şey. Yani bir şey diyorum anlamıyor. Doğru. Çünkü iki farklı şey. Yani akşama ne var? Yarına pilav var. Cevabı almak gibi bir şey. Tamam mı? Akşama ne var? Yarın yani nasıl oluyor? Anlatabildim mi? Birbirimize çok uzağız. Bayanların çalışması daha farklı. Bayanlar doğada yeni nesli doğuranlar. Çocukların ilk eğitimi annelerden geçer. 3 yaşına kadar çocuk annesinden başka bir varlık algılamaz. Babası bile etrafta, yan tarafta bir yerde. Annesi, annesi. Baba ya yandı. Erkeklerin doğasında da görüyorsunuz. Öyle fazla şeyleri yok, öyle bağları yok. Ancak büyüdükçe, büyüdükçe, büyüdükçe o bağ gelişiyor. O yüzden doğanın kanunlarına göre bir çalışma yapıyoruz. O yüzden kadınlar, evet onların da bir grubu var ama grubun odağı eğitim, geliştirmek, bir sonraki neslin iyi haline doğru çalışmak için. Bu çalışmada bağ kuruyorlar. Bu çalışmada bağ kurulur. Gelişiminiz o şekilde. Bir kadın nasıl gelişiyor dünyevi hayatında? Anne olduktan sonra. Anne olana kadar lay lay lom. Hani anne olduktan sonra her şey bambaşka bir hal alıyor. Niye? Çünkü hormonlar değişiyor, doğası değişiyor, kafa çocuktan başka bir şey basmıyor. Maneviyatta da o şekilde değişiyoruz. Birden halk, ulus, çocuklarımız gibi olmaya başlıyor. O yüzden halka ihsan etmek, Yaradan'a ihsan etmek gibidir. Gelişimimiz o noktada. Erkekler de bunda rol alıyor ama kadının ana görevi ileride de göreceksiniz. Şimdiden bile görüyoruz. Geçen seneden söylüyorduk. Kadınlar ileride çok daha dominant olacak. Çok daha sorumluluk sahibi olacak toplumda. Öyle olmaları lazım. Görüyorsunuz erkeklerden bir şey olduğu yok. Dünyayı batırıyorlar sadece. Kadınlar çok daha duyarlı, doğaya çok daha yakın erkeğe kıyasla. O yüzden ilerleyişiniz o şekilde olacak.